Hepinize selamlar sevgili kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox'un ikinci bölümünü çekiyoruz ve yanımda Osman var. Hoş geldin.
Merhaba.
Merhaba.
Hoş buldum. Nasılsın kanka?
İyiyim kanka, sen?
İyiyim ben. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar birinci partta ben çekmiştim ve e, çok böyle bitmesine az dakika kala, yani e, şeyin videonun bitmesine az dakika kala Osman beni Discord'dan aradı ve o da videonun çok böyle sonunda dahil oldu. O yüzden ben de ikinci partta çekme karar aldık. Ee, aynen.
Evet arkadaşlar.
İkimiz de olalım diye. Sunny Ranch.
Like, bir saniye bir şey unuttuk. Like atıp abone olmayı unutmuyoruz arkadaşlar.
Aynen, unutmuyoruz. Kanka gel bak, gel sana bir tane bak göstereceğim. Gel.
Geliyorum geliyorum. Arkadaşlar bu arada yanımda Adidas olan benim.
Viu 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 lan o. Şu mavili.
Hani bir saniye.
Viu viu.
Bak kanka bak uçuyorum.
Kanka gel gel gel, boş ver gel. Gel gel çatıya çıkak gel. Viu viu viu.
Geliyor. Arka...
Aslında burası çatı değil. Burası böyle. O nasıl bir cümleydi? Kanka gel aşağı atla.
Niye atlıyorsun? Sen niye atlamıyorsun? Ha.
<laughs>
Aa, canım, canım gitti.
Benimle gitti.
Aa, traktör süreceğim ben.
Oğlum bir kişilik arkadaşlar, bir kişilik on kişi, on kişi binmemize gerek yok. Tornado mu?
Aa,
Kanka kaç kanka kaç kanka. Kanka kaç. Tsuna şey tsunami demişim. Tornado. Hortum. Bir anlık İngilizcemi unuttum.
hayır.
Kaç.
Ölme ölme.
Kaç kaç. Yanıma gel yanıma gel.
Hayır. Hayır.
<laughs> Bak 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 nasıl koşuyor arkadaşlar, şuraya bakın. <laughs>
Hayır.
Tamam tamam. Ya, tornado o kadar zor değil ya.
Hayır. Aa, içine girersek ölürüz.
İçine girersen bırakmıyor. Arada böyle bacağın veya saçın koparak kurtulabiliyorsun ama.
İşte çarptı içine. Aynen.
Gel bir dönelim. <laughs> Viu viu viu. Aa, adam hayata küsmüş lan.
Aga be, ittirelim mi bari, tamam mı gidelim.
<laughs> Oğlum sen nasıl bir kötü adamsın?
Aa, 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 aa.
<laughs>
Aa, oyundan çıktı. Aa, aa, hayır.
Dıt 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 dıt. Bir önceki videonun arkasına müzik koymuştum, bu videoyu da koyacağım.
Ay.
Artık ne çalıyordur bilmiyorum.
Ay hayır, kaç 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 kaç.
Ama telifsiz şarkı kullanıyorum, öyle diyeyim size. Telifli şarkıları kullanmıyorum çünkü direkt telif yiyebiliyorum.
Hayır.
Kanal kapatılabiliyor veya işte video kaldırılabiliyor.
Bu arada on yedi abone olmuşuz arkadaşlar. Çok teşekkür ederim.
Aynen. Artık bu videoyu atana kadar kaç aboneyiz bilmiyorum ama şu an on sekiz mi on yedi aboneyiz falan. Bu arada arkadaşlar Discord sunucusu kurduk.
Evet öyle bir şey.
Artık her videomuzun altına Discord linki aşağıda olacak. Gidip katılabilirsiniz.
Evet arkadaşlar.
Uzun süre sunucumuzda duran kişileri biz üye değil de bir üst kademeye çıkarıyoruz. Böyle güvendiğimiz kişilere. Uzun zaman böyle. Şu an e, ben sunucuda liderim. Osman da moderatör. Ben çok fazla bilmiyorum çünkü Discord işlerini. Osman idare ediyor sağ olsun.
Ne demek kardeşim?
<laughs> Aa, yarış arabaları var. Gel bin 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 bin. Bin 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 bin.
Oo, yarış hadi yarış yarış. Oo, yarış.
Yan yan virajda koptu kayışlar yapak mı? Aa yok lan, telif yiyeceğiz oğlum, ben niye susmuyorum ya? Oğlum niye ilerleyemiyor?
Araba gitmiyor ki araba. Araba gitmiyor.
Gitmiyor, aynen gitmiyor. Bozuk araba.
Arabayı bozmuşlar.
Lan gitsene, neyse boşver. Ne olacak acaba?
Aa bu gidiyor. Bu gidiyor, bu gidiyor.
<laughs> Lan dur, arkana bineceğim ben senin.
Ölüyor hayır.
Lan dur.
Gitmiyor.
<laughs> Kafasına.
Aa tamam.
Bir zırt kanka, kapalı bir yere geç. Kapalı bir yere geç. Böyle çatısı falan olan bir yere geç.
Üşüyorum. Ölüyorum.
Üşüyorum ne lan? Yanıma gel. Yanıma gel. Viu viu. Oğlum senin canın çok az. Dışarı çıkma bak, gel gel. Duvarın dibinde dur. O zaman daha az canın gidiyor. Gel gel yaslan duvara.
Evet tamam güzel güzel güzel. Aa. Aa.
Adamın kafasına bak, Roblox kafası var adamın.
Hadi lan geçelim. Aynen abi onlar Robux herhalde ya.
Osman oyuna Robux yatırıyor. Yatırıyor daha doğrusu.
Evet. Yatırıyor.
Bu kıyafeti parayla almış.
Bu arada arkadaşlar eğer otuz, hadi benden eğer otuz abone olursak seksen Robux'luk çekiliş yapıyorum.
Söz mü?
Söz.
Bak bunun videosu var ha, yapmazsan ayıp olur.
Tamam söz veriyorum ama otuz abone olmamız lazım.
otuz abone olunca direkt seksen Robux'luk bir çekiliş mi yapacaksın?
Yapıyorum lan.
Tamamdır.
Yapıyorum.
Tamam, buradan da sesleniyoruz. Umarım sesin, senin sesin bu arada video güzel geliyordur. Ee, otuz abone olduğumuzda Osman altmış Robux'luk çekiliş yapıyormuş.
İnşallah.
Bizim kanalda yapıyorsun değil mi?
altmış, seksen,
Bizim kanalda yapıyorsun değil mi?
seksen.
<laughs> seksen Robux'luk çekiliş.
Evet. seksen Robux'luk çekiliş yapıyorum.
otuz abone olunca arkadaşlar.
otuz abone olalım. Aranızdan birine seksen Robux'luk çekiliş yapıyoruz arkadaşlar.
Aynen.
Yani veriyorum.
O çekilişin de zaten videosunu çekeriz. Detaylı şekilde size söyleriz nasıl yapmanız gerektiğini falan.
Evet.
otuz abone olarak ben size her şeyi söyleyeceğim. Onun videosunu da çekeceğim, siz merak etmeyin.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar. Oğlum ben de büyümek için Lord, Lord Enzel gibi yeme videoları mı çekeyim? <laughs>
<laughs> <laughs>
Dur dur.
Aa bana bak. altı yüz aboneydi, bayağı oldu.
Ne?
Alt-, altı yüz bin aboneydi, dokuz yüz bin abone oldu.
<laughs> Aa ben evin içinde vallahi oturuyorum kanka, gel. Gel sen de gel dışarı izleyek. Bak şömine falan da var, gel.
Geliyorum.
Küçük evdeyim, küçük ev. Bak zıplaya zıplaya geliyor tavşan gibi.
Aa, ben şey, şu kulenin üstüne çıkıyorum. Adı neydi?
Boş ver kuleye gitme, gel.
Şey, beyaz kırmızı. En üstündeyim. Deniz fenerindeyim.
La aşağı gel. Hayır!
Aa, öldüm büyük ihtimalle.
Kapalı bir yere geç. Kapalı bir yere geç. Asit yağmuru kanka, kapalı bir yere geç.
Öldüm. Öldüm.
Ciddi misin?
<laughs> E, e, en üstünden atladım yanlışlıkla öldüm.
<laughs> Ya. Öyle sırtına çıkacağım.
Yağmur yağıyor herhalde.
Lan! Yağmur değil o, asit yağmuru. Bak şu yeşil olan yerler de arkadaşlar yıkılmaya müsait olan yerler.
Ne?
Böyle asit yağmuru düştükçe çünkü yıkılma ihtimali artıyor. Bak bak bak. Oy! Tam üstüme düşüyordu lan. Ben bu arada kanka iki katlı evin içindeyim zaten, görürsün iki katlı evi.
Aynen gördüm kanka.
Oğlum her yer, bunun bütün çatıları yıkılıyor.
Hadi arkadaşlar. Hadi arkadaşlar otuz abone yapalım ve şanslı ki-, şanslı kişi siz olun.
Aynen. altmış Robux'luk yok lan, ne yapmışım? seksen Robux'luk çekiliş. Benim cebimden çıkmıyor.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Osman'ın cebinden çıkıyor.
Evet ben alacağım. Aranızdan bir kişiyi seçip alacağım arkadaşlar. Rastgele.
Öyle değil de bence bir çark çeviririz falan. Yani ben zaten otuz abone olalım, ben şey yaparım.
Aynen.
Ayarlarım, organize ederim onu. Nasıl katılmaları gerektiğini söylerim.
Evet.
Oğlum ya her yer yıkılıyor. Her yer yıkılıyor.
<laughs> Hadi yenersin.
Aa yendim.
Yes be.
Bu arada canım az olduğu için direkt aşağı atlayıp canımı fullleyeceğim. Wiu wiu.
Aa aşağı atlanıyormuş. Ben de atlanıyorum yanlışlıkla.
Atla atla.
Orası cam zannediyorum ben.
Cam yok. Kanka bir de bak burada seksen Robux'luk şey var.
Tamam geldim.
Balon var. Balon alabiliyorsun ve balonla uçuyorsun. Ölmeme ihtimalin daha da artıyor.
Oo daha güzelmiş.
Bak şu, burada da sıralama var. Falan filan. Kanka gel gel güneşlenelim gel.
İlk o yine ben
Gel güneşlenelim. Yanıma gel, yanıma gel. Gel gel peşimden gel.
geliyorum. Bırak.
Evin içine gel.
Asit yağmuru.
Nereye oturacağız lan?
O gel otur karşıma.
Bu yatak mı şimdi?
Gel otur karşıma.
Aa tuvalet.
Gel karşıma otur.
Geliyor. Aa güzel. Tıt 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 tıt.
Ne gelecek acaba bakalım.
Ben de merak ettim. Kanka sen bu oyun modunu daha önceden oynamış mıydın?
Yok kanka şimdi sen de öğrendin ama güzel oyun yani.
Fry! Kanka yangın, dışarı çık.
Yani şey Hayır.
Ağaçlar yanıyor. Kamu spotu. Ben güneşleneceğim, bana ne.
<laughs> Ben de yanına oturacağım.
Gerçek hayatta olsa yemin ediyorum böyle yapmazdım direkt yani. Neredeyse bütün gücümü koyar yangını söndürmeye çalışırdım yani, bu oyun olduğu için ben şu an çok fazla şey yapmıyorum.
<laughs>
Oyun sonuçta. Yaz üstü. Oğlum bu lav mı ateş mi lan?
Hakikaten bu la yanıyor.
Canın kaç? Oğlum canın full lan, yanmıyor. Kanka şu seti nasıl alıyoruz? Bir ara beleşti bu sanki.
Kanka bilmiyorum. Ben buna vallahi Robux aldım arkadaşlar kıyafetini.
Onu demiyorum bak, benim yanımdaki adama bak.
Her şeyi Robux'tu. He bu herhalde Robux kanka bilmiyorum ki.
Şövalye. Onu beleş alabiliyordun ya.
Bakarım ben.
Ben de bir, benim eski hesaplarımda vardı. Bir oyun bitsin ben bakacağım ya.
Bak kanka da aman aman aman. Ölün lan. Öl lan sen de sarı kafa.
Yani video bittikten sonra arkadaşlar, size çünkü sıkıcı gelmek istemem.
Aynen.
Yanıyoruz arkadaşlar. Yanıyorsun Fotoğraf. Yanıyoruz. Fotoğraf. Oğlum <laughs> gelsene bir. <laughs>
Ya ne? <laughs>
Tarrrr.
Şimdi yanacağız ama neyse.
Tarrrr. Ağaç kırıyorduk oğlum. Ben atlayacağım. Canım ufacık azaldı ama canım fullleyeceğim. Atlayınca canım fulleniyor bu arada.
Biliyorum da benim full şu an canım öyle gözüküyor yani.
Tamam. Bakalım haritamız ne? Haritamız ne? Göster. Göster.
Arch Park. Arch Park diye bir yer.
Arch Park. Kanka gel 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 gel, bak sana bir şey göstereceğim, gel.
Neredesin lan?
Büyük halkanın altındayım.
Ha gördüm tamam.
Heh, çık.
Oha.
Herkes burada.
Dur bekle ben birinin kafanı, kafasına çıkayım da ölmeyeyim daha ilk önce. Şunun kafasına çıkacağım.
Gel benim kafama çık.
Tamam.
Çıktı. Bırak beni.
İnanamam. Gel gel şurada oturalım gel.
Hayır.
Oha! Oğlum ta nereden düştüm? Hayda deprem.
Hayır. Aa, ölmek istemiyorum. Daha gencim.
Ben de ölmek istemiyorum.
Ben ölmeyeceğim büyük ihtimalle.
Deprem. Oğlum benim canım az.
Gördüm.
Sabit durunca oğlum birden seni fırlatabiliyor.
Hayır.
O yana da bu yana da. Oğlum ben bir susayım artık, şarkı söylemeyeyim şu videoda. Telif yiyeceğim sonunda.
Lan telif yedireceğim kanala.
Sonunda telif yiyeceğim şu şarkıların birinden. Öyle olacak.
Aa, ölüyorum.
Oğlum her, her yer çok güzel sallanıyor. Baba o yana da bu yana da salla.
Hadi bitecek bir.
Ya oğlum ben bir susayım artık. Sus Efe sus. Şu çeneni bir kapat. Aa işte öldüm sonunda.
<laughs> Hayır.
Adam benim kafamın üstünde zıplıyor ya.
Hayır. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim.
Şövalye kıyafetli.
Bir dakika ya.
Aa sıralamaya çıkmışız arkadaşlar. Plain Games. Bakın Plain Games. sekiz puanlı sıralamaya girmişim. Kanka bak tablonun en altındayım. En altındayım ama olsun.
Ben ölmedim.
Gelince bak. Sen yoksun.
Ben ölmedim. Ölmedim ben.
Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Ee, beğenip like atmayı unutmayın. O nasıl bir cümle? Ee, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Discord.
Hoşça kalın.
Discord sunucumuza da gelin.